Merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Yani.
Bu videoda Salih'le vs atacağız ama Vardın üstündeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi Salih, videomuz başladı. Bu videoyu sizden tam beş like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, beş like.
beş like'tan sonra yeni bir video gelecek.
Hı hı.
Bundan yüzde yüz emin olun.
Ya üf ya.
Ne oldu?
San, ya tane sandık buldum. İçinde hiçbir şey çıkmadı. Üf.
Arkadaşlar avantaj olsun diye herkese gece görüş iksiri verdik. İkimize de.
Evet. Ama yani bir de şöyle vardan çıkan blokları da iyi ki kırmışsın yani. Yoksa işimiz çok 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 zor olacaktı.
Salih, ben normalde kırmayacaktım. Sen üzülme diye kırdım.
Yani öyle.
Normalde işimiz kolay.
Ya ya benim bulduğum sandığı niye açtın?
Arkadaşlar bir tanesini unutmuşum.
Aa bak, aa bak o sandığı ben gördüm bak en çok. Aa bak o sandığı ben açacağım. Yo o sandığı ben açacağım.
Öf tamam. Ben gidiyorum. Sen o sandığı aç.
Abi de saz, sazım yirmi.
Yeter.
Tamam. Ee, ee.
Ve hiçbir şey çıkmıyormuş. Bakıyoruz ne çıktı Salih?
Ya abi daha daha yapama daha açamadım ki sandığı.
He.
Yani açamadım bildiğin sazı. Ay sandığı.
Öf arkadaşlar.
Ya ne çıktı ne çıktı?
İki tane aynı büyülere sahip.
<coughs> Ya.
Ağlak Salih çıktı.
Ya.
Tamam tamam.
Sensin ağlak.
Hih, az kalsın lava düşüyorduk.
Düş.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz zıplıyoruz.
Ay. Üf.
Salih hala burada bir şeylerle uğraşıyor.
Yo. Bak şimdi seni yer öldürürüm he.
Hoppa, dövüş başlamadan öldürürsen kaybetmiş sayılırsın.
Ta yirmi defa öldüm.
yirmi defa öldürürsen yirmi kere ben kazanırım.
Ee kazanmak mı önemli yani? Tamam sandık gördüm. Hop. Ya.
Ya umarım onu... Oo!
Ne oldu?
Demir, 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 demir pantolon çıktı hem de büyülü.
Ne büyüsü var? Oku bakayım.
Ee, okuyayım. Ee, koruma bir. E, koruma iki. Bir tane daha sandık.
Salih, benim elmas pantolonumda neler var biliyor musun?
Ne?
Koruma dört. Dikenler iki, kırılmazlık üç. Ama yok olma ve bağlanma laneti var. Yani ölürsem gidiyor. Bağlanma laneti de çıkaramadığım için.
Ya senin öyle yani. Sen de oyunda sürekli bir kazanıyorsun.
Hayır Salih. Şimdi ölürsem, yani sen beni bir kere yenersen üç kere dövüşeceğiz. Sen beni bir kere öldürürsen bu zırh gidiyor benden.
Ha tamam yani ben de ben de çok hoş söylüyor. <laughs>
Ama ben bir sürü can iksiri buldum.
Ay senin.
<laughs> Arkadaşlar Salih bir üzülüyor bir mutlu oluyor. Bir mutlu oluyor bir üzülüyor.
Ya, ya zaten bir tane zırhım var sadece.
Ama benim de sadece pantolonum var. Benim de başka bir şeyim yok ki Salih.
E sende iki tane pantolon var.
Ama sadece pantolon var, iki tane. Başka zırh yok.
Aa, ya abi zaten zaten birisi elmas birisi demir.
O verebilir ne çapa.
Aa. Ha, elmas bana diye tamam da. Ya o, o elmas görünüyor. Yani o elmas pantolonu nereden buluyorsun sen hep?
Sandıktan.
Ya işte ben sandıkta buluyorum.
Arkadaşlar bir şeyleri kırmak serbest. Yani buradaki odunları kırıp kendimize bir şeyler yapabiliriz.
Yok.
Arkadaşlar
Burada bir tane sandık var, onu bir açacağım.
az kalsın eğilerek zıplıyordum. Hop. Ah.
Hop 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 hop.
Bunun için mi geldik arkadaşlar ya? Bunlar benden vardı.
Ya ya ben eğer çapı.
Çapa çıktı iki tane ya.
Lan o zombi. Ya zombi çıktı.
Zombiden bir şey olmaz.
Ya nasıl bir şey?
Zombi.
Ya nasıl bir şey olmaz ya? Beni hemen öldü.
Salih, ben sekiz tane zombiyi elimle dövdüm.
Yahu abi ben daha ben daha iki zombi elimle dövemiyorum.
Ya Salih, bana habire pantolon çıkıyor. Hiç başka zırh çıkmıyor.
İyi.
Üç tane pantolonum oldu. Hiç göğüslük ya da ayakkabı çıkmadı. Kask, kask da çıkmadı.
Lan. Abi, bak benim olduğum yerde Warden su çık çıkardığı şey var. Çabuk gel.
Elleri kolun yanına git kır.
Ya abi işte bak korkuyorum. Ha, tamam.
Salih yaparsan bu videoya on like gelecek.
Tamam korkuyorum. Tamam. Ha, tamam. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Yes. Ve kırdım.
Arkadaşlar kaç like dediğimi unuttum.
Hasmin.
beş like gelince yeni bir tane V S videosu gelecek.
Ya on like demiştin, on. on.
beş, beş olsun. on like olunca çok geç geliyor.
Başka var mı? Hı. Neyse. Hı. Ya sen, sen bu sandığı açmışsın.
Ne oldu? İçinden neler çıktı?
Dur bir daha açayım. Bir tane iksir çıktı. Boş. Yani işe yaramayan bir tane iksir çıktı. Bir tane de Warden Blue çıktı. Ve e, on iki tane de şöyle kömür çıktı. Bir tane de şöyle e, pusula çıktı. Bir tane de ip, bir tane de su isim, isim veren şey çıktı.
İsim etiketi.
Hı, o çıktı.
El Fatiha okuyabilirsin Salih.
Ya abi. Zaten bir El Fatiha okuyamıyorum ki ben.
Warden çıktı.
Hay.
Belki biliyorsundur diye dedim. Çünkü Warden çıktı.
Ah. Ne? Hay senin yapacağını ben. Yahu. Ulan. La. La zombi nasıl öldü?
Hayır.
La yaratıklar nasıl ölüyor?
Beni kovalama.
Abi sürekli yaratık ölüyor burada. Lan.
En azından azıcık vurayım. Arkadaşlar.
Ulan. Ulan Warden gelme. Warden abi bak gelme.
Salih'e te-
Abi bak va. Aa, ya El Fatiha ya, yani inşallah Warden gelmez. İnşallah Warden gelmez.
Salih.
Amin.
Korkma ya, korkma.
Abi ya zaten olduğum yerde bir eğilerek kalıyor. Ay. Ay abi. Ay senin yüzünden. Abi senin yüzünden Warden gelecek. <laughs> Hadi çabuk gel çabuk.
O can iksiri. Beleş.
Ya Warden da versene.
Sen hiç almadın mı?
Aa, zaten bir tane gelecek ölüsün var.
Hepsini öyle boşa atma dedim ben sana.
Ah tamam ya, bir tane bırakmıştım. Çok yani bu, bu can eksiğini e, bu şey zaman harcamayayım da yani, yani bugün harcamayayım da bu sefer. Ay.
Salih, ben oradaki Warden'ı canlandıran şeyi kırdım.
Lan. Lan Enderman bakmıyorum.
Enderman'e bakarsan o da sana bakar. Sonra da senin işini bitirir.
Lan.
Ben şu an Warden'ın portalının...
Ya abi ya. Abi yani burada biz savaş yapmayalım demiştim ya sana.
Yok, yukarıda savaş yapacağız. Burada malzeme toplayacağız.
He.
Burada savaşılmaz Salih.
Ha doğru ya, Warden var.
İki saniyede kaybederiz.
Ya yani, yani abi şimdi Warden seni öldürdü ya.
Galiba Warden sesi duydum. Ya Warden'ı çıkardığım yere mi geldim ben gele gele ya?
Abi.
Aa yok.
Abi bir de ben de Warden'ın sesini duyuyorum. Ay. Abi çok korkuyorum. Zaten bir tane şöyle portal vardı, onu bile buradan görüyorum.
Zaten ben demin portalın oradaydım. Bir şey yok orada.
Lan abi. Abi. Let.
Efendim.
Ya sürekli ya sürekli ben sürekli korkuyorum yani. Yani Warden gelecek diye.
Korkma çocuğum korkma. Bir şey olmaz.
Ya bu beceriksiz zombi niye geliyor? Lan! Hay, hay zombi yüzünden.
Ben Warden'a öldüm de zombiye öleni de ilk defa görüyorum.
Yok ölmedim. Ama şimdi Enderman'ı öleceğim.
El Fatiha.
Amin. Yani inşallah ölmem. Hay.
Hemen şuraya çıkalım.
Abi inşallah Warden gelmez. İnşallah Warden gelmesin. Hay. Hay bir El Fatiha mı okuyayım?
Aa dur, burası çok güzel üs olurmuş ya.
Ya abi, abi. Abi ya canımı sana vereceğim. Ha canımı sana vereceğim. Ay. Ay.
Yahu.
Of. Ölüyorum.
Abi bir de benim olduğum yere.
Ya Enderman, ben senin gözüne bakmadım ki ya. Kardeşim. Kardeş biz dost değil miyiz? Sen eskiden insandın.
Ya abi. Abi. Abi bak. Abi bak yani burada. Ya ben burada sürekli mahsur kaldım. Ay.
Ben bir gece görüşü at atmam lazım Salih.
Ay.
Gel sen gece görüşünü de tazeleyelim. Neredesin?
Buradayım yukarıda. Ay.
Atıyorum gece görüşünü.
At.
Oh, aydınlandım.
Ben de.
Zaten başka Warden çağıran yok.
Abi ben bildiğim yukarı çıkacağım. Hmm.
Arkadaşlar Warden çıkmamasını düşünüyorduk ama çıktı. Birazcık da birazcık da bizi bizim ağzımızı burnumuzu dağıttı.
Abi yani. Abi benim daha çok dağıttı.
Ya Mojang, sen bu Deep Dark'a neden sadece pantolon koyuyorsun? Lan ben pantolondan başka bir şey bulamadım burada.
Ben de. Ya ben de.
Ya
Bana da pantolon çıktı.
Salih galiba Salih biliyor musun?
Ya bu. Ya bunda da diken.
Hani Warden'ın koruduğu köylüler var ya.
Hmm.
Galiba onlar pantolon satıyordu.
<laughs> Ya abi. Ya abi sürekli çok demirci mi oluyordu? He, çok mu demirci oluyordu? <laughs> Yani çok mu demirci olsun?
Hoppa.
Yani. Abi bir de şöyle ben beleş can, can iksiri buldum.
Salih bende yedi tane can iksiri falan vardır.
Abi bende bir, iki, üç, dört, beş tane can iksiri var.
Bir de kılıç falan da çıkmadı. Ben çapayla mı savaşacağım oğlum?
<laughs> Ya abi ben yani çıplak el, abi ben ellerimi savaşayım. Çapa, çapa yani çok can götürüyor ama else hiç can götürmüyor ağzına.
Akıl, akıl.
Ay. Abi ya sana bir şey diyordum.
Arkadaşlar ama ben ya Warden'ı çıkardım.
Ama ben yün kırıyordum ya. Ben çıkarmış olamam.
Abi sen çıkardın sen.
Ben yün kırıyorum.
Ya abi.
Warden yünlerin sesini duyamıyor. Arkadaşlar buradan size taktik. bir on sekiz ve sonraki ama bir on dokuz ve sonraki sürümlerde oynuyorsanız yün toplayıp gidin Warden yerine.
Bence de. Abi ama yukarı çıkmak istiyorum.
Ha tamam. Zıplayabiliyoruz.
Abi El Fatiha okuyalım.
Neden sen ölüyor musun?
Yok. Ya Warden gelmesin diye El Fatiha okuyalım. Ya Warden gelmesin diye bir El Fatiha okuyalım da. E sen oraya nasıl geldin? Ya bana bir sandık.
Ya öf.
Elime pantolon çıktı.
Hayır, pantolon da çıkmadı.
Ya abi can eksiği çıktıysa niye almıyorum?
Çünkü Salih bende yedi tane can iksiri var.
Ha.
yedi.
Ha o zaman.
yedi, ben seni yedim. Ehehe.
Abi.
Ya yine pantolon. Ay. Salih kaç tane pantolonum oldu biliyor musun?
Kaç?
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Beş tane pantolon mu oldu be?
Mojang göz. Mojang lütfen bu videoyu izle ve şu Minecraft'taki Deep Dark'ları yenile.
He yani. Ya bir tip daha yenilmezse yani ben o Mojang'ı döveceğim he.
Salih Mojang da Salih Mojang e, bir adam değil bir şirket. Ve Mojang'ın başındaki kişi ta dünyanın diğer ucunda.
İşte ben oraya gideyim uçak. Ondan sonra da o Mojang'ı da.
Uçak parası.
He.
He he.
O zaman araba ar, yani
Arabayla Salih altı gün sürüyor.
o zaman e, ben arabayla gideyim, ondan sonra da o Mojang'ı kafası, kafasını çıkarışını döverim he. Yani o dip daha yenileme, yenilemezse kafasına çıkışını vura vura vurarım he. Yoksa bayılmıyorum he.
Umarım ben buraya gelmemişimdir. Öf, uğraşamam.
Of. Ya bu. Lan ben buraya. Ya ben buraya boşuna mı geldim? Ya ben burada sandık görmüştüm. Lan boşuna gelmişim. Lan bari bir burada yaşayayım. Ya bana su can eksiği bir işe yarasın. Amin. Ah yani. Canım doluyor bari. Ay.
Ulan, ulan ben boşuna mı buraya geldim? Lan.
Arkadaşlar.
Abi yani ben çok safmışım he. Hop. Bak çok canım gitmedi. Bak abi. Abi bana canı abi bana gece görüş iksiri lazım. Benim gece görüş iksirim bitti.
Bekle Salih. Arkadaşlar Salih için bir komut yazıp geliyorum.
Sev atacaksın değil mi?
Salih yerinde dur. Bir şey yap, gece görüşü.
Hı hı.
Arkadaşlar artık e, ikimize de sınırsız gör gece görüşü verdik. Ölmezsek sınırsız gece görüşümüz var.
Yok ben bu ses çıkan bloklarda gene gıcık oluyorum. Özellikle de sulardan çıkan bloklarda ne?
Arkadaşlar buradaki odunları kırıp taşları kırmak serbest olduğu için
Ya ben sandıklardan hemen bir alacaktım. Ama yani bütün sandıklarda bir pantolon ve can iksiri çıkıyor. Hı. Değil mi abi?
ha, Salih odunları kırıp bir şeyler kırabilirsin.
Hmm. Ulan. Ulan ben... Ay. Ben niye su portala gitmedim? Ay. Ya portalda sandık vardı, onu açıyorum. Ondan sonra da yani sandığın için de yani, yani altı elma çıkıyordu. Ay.
Ben de bunu unutmuşum.
Ay. Ondan sonra da bir tane kapı vardı. O da açılırdı. Hmm. Orada da saklanırdım. Hmm. Çok iyi olurdu. Değil mi?
Evet arkadaşlar biz e, minicik kasılıp geliyoruz.
Ya da kas ya da kazanamıyorum.
Arkadaşlar bundan bir tane fazla yaptım. Fazla mal göz çıkarmaz diyoruz. Arkadaşlar biraz bunlardan topluyoruz.
Salih gelince hatta sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben kalkan yapacaktım. Kalkan yapmıyorum senin için.
Ya abi zaten oyun... Yani savaşta sen çok güçlüsün ya.
O yüzden kalkan yapmayacağım ben.
Zaten ben hiç kasılamadım.
Arkadaşlar zırh mı yapsam, kılıç mı yapsam?
İkisini de yapma. Zaten kaybedeceğimi anlamadım mı daha? Ya da kılıcım bile yok. Kılıcım. Kılıç. Bir damla çiz. Çiz. Tek bile kılıcım yok benim.
Salih, Mojang, Mojang inşallah bir yirmide güzel göğüslükler, büyüler koyar sandıklar değil mi?
Efendim?
bir yirmide.
Hı hı. Ondan sonra da savaş yaparken de yani bir kazan kazanırım yani inşallah.
Güzel. Mojang yüzünden belki kaybedeceksin değil mi? Hadi Salih, sen portalda mısın?
Hı hı. Ben sonra ölmeye çalışıyorum. Ölmeyi. Ve öldüm.
Tamam, ben sana ışınlanayım. V S'mizi atalım artık. Salih gel. Zırhını giy.
Ya zaten yedim.
Tamam.
Yok kaybettiğimi de biliyorum ben.
Neredesin lan?
Angus adam geliyor.
Lan!
<laughs> Angus adam geldi. <laughs> Angus.
Salih yemeğini ye. Al sana kılıç da attım. Yemeğini ye. Canını doldur.
Abi ben ben de daha yemek yok yemek.
Tamam. Zaten sen öldüğün için canın arttı. Ben şu...
Buz olsun.
Tamam. Bir. İki.
İki, üç. Hadi.
La Salih sana kılıç attım lan.
Let.
Cücükler.
Ya!
İksirimi içtim. Lan.
Dur dur.
Lan. Canım artmıyor.
Ay.
Canım artmıyor. Benim hem botum lan.
Lan, lan öldüm.
Lan. Evet arkadaşlar, bir sıfır. İki maç daha yapacağız Salih.
Lan. Abi neredeyim?
Neredesin?
Bu nerede olduğumu bilmiyorum.
Tamam, ben sana T P atıyorum. Sen orayı kır.
Tamam tamam, tepe atma. Tepe atma.
Tamam, ben şimdi T P atıyorum. T P Salih. Tamam Salih.
Tamam.
üç deyince başlıyoruz.
Tamam.
bir, iki, üç. Lan. Seni önümde sanıyorum lan. Sus var ya. Orangutan tan adam.
Ay.
Salih gülme krizindeyken saldırın.
Ay. Ay ya. Ay ay, üçte geriye kadar saymadık. Ya. Ya hile yaptın.
Ne?
Hile yaptın. Üçten geriye saymadık.
üç dedim ya.
Tamam le. Abi dur.
T P at bana. Ben üç deyince başlıyoruz.
Abi ya zaten zaten yanındayım.
Ta neredesin?
Bilmem neredeyim.
Orangutan mı oldun yine?
Ay, ay. Ya bu ya şakalı, şakalıyor ben. Ay.
Tamam. Bir.
Ki
Bekle. Dur bekle. Hazırlan Salih. Hazırlan, daha başlamadık.
tamam. E, dur şimdi ben bir şey yapacağım kendime.
Odun kırıp kalkan mı yapacaksın ya?
Ya abi demirim yok. Nasıl kalkan yapayım? Ya demirim yok be.
Lan. Hı? Hı.
Bir kılıç. Al sana kılıç.
Daha başlamadı.
Başladı. Üç.
Öf tamam.
Üç, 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 üç. Ne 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 ne.
<laughs> Ama çok erken başladın. iki bir. Evet, son maça başlıyoruz.
Ya abi, abi benim şarjım bitti.
Tamam. Arkadaşlar üç maç yaptık. İkisini ben kazandım.
Ve, ve hayır.
Birini Salih.
Hayır. Niye?
Arkadaşlar Salih kazandı diyorsanız like atın. Ben kazandıysam abone olun.
Abone olun.
Ee, berabere bitti diyenler de yorum yapsın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Ya abi ya.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abi.
Hoşçakalın. Bay bay.